Abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz abi?
Hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Ülkenin halini nasıl görüyorsunuz? Gidişatı nasıl değerlendirebilirsiniz?
Gayet güzel görüyorum ben. Yani her şey yolunda bence.
Ekonomik anlamda.
Vallahi ekonomik dünya zaten ekonomik bir krizden geçiyor. Bence yani ben kendimden örnek vereyim. Önceye göre çok çok daha iyiyim. Tabii ki çalışacağız yani.
Emekli misiniz?
Ben henüz emekli olmadım. Yani prim günüm eksik.
Ama çalışıyorsunuz.
Prim, prim günüm eksik. Onları tamamlayınca olacağım.
Mesela abi örnek vermek gerekirse son dört aydan beri e, ya inanılmaz bir zam geliyor her şeye.
Evet.
Özellikle asgari ücretle çalışanlar, emekliler sıkıntı çekiyorlar. Maaşlar erimiş durumda. Mum gibi erimiş durumda.
Evet. Aynen doğru.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ya e, şimdi elinden geleni yapıyor hükümette. Yani şeye baktığımızda artışlardan, zamlardan daha fazla biz de ben de asgari ücretin bir tık üstünde alıyorum şu anda. Yani ben de bakıyorum sürekli katladı. Yani şu anda ben normal yani. Şimdi iki ay sonra tekrar zam alacağız bizler. Daha iyi olacak şartlar. Gitgide de indirimler falan da geldi şu anda. Bence.
İndirim pek geldi yok abi. Yani
Vallahi ben, ben her gün alışveriş yapıyorum yani.
ya ne indirimi var mesela?
Ya şu anda etiketlerde bir ay, iki ay.
Hangi etiketlerde mesela?
Mesela gıdalarda. Ya bir ay, iki ay önceye göre bayağı bir indirim var.
Yani bugün mesela
Yani daha çok artıyordu yani. Çok iki katına artıyor. Yüzde yüz geliyordu. Şu anda öyle bir şey yok.
bak, yani baktığımız zaman şimdi emekli maaşı yedi bin beş yüz lira olan, yaşı da altmışın üzerine geçmiş, artık çalışamayacak durumda olan bir vatandaş kırmızı et yiyebilir mi güzel abiciğim?
Evet. Ya, ya şu anda o durumda olan insan sayısı çok az. Ya çok az.
Az mı?
Yani
Abi sekiz milyonun üzerinde yedi bin beş yüz lira maaş alanlar var bu ülkede. Emekli maaşı.
ya onların ek gelirleri de.
sekiz milyon az bir rakam mı abi?
Ya yani kim istemez? Yani şu anda şartlar o, o kadar el veriyor. Yani bak şimdi beş bin lira ilave alacaklar.
O da bir seferliğe mahsus.
Ya hemen peşinden bak.
Birçok emekli. Bir ikincisi, şimdi güzel bir şey söyledin.
Bak hemen hemen peşinden hemen peşinden on ikinci ayda tekrar normal enflasyon farkı alınacak.
Yani ikramiyeden bahsettin. Çalışan emeklilere verilmedi.
E daha evveliyete bakalım.
Ç- yok çalışan emeklilere verilmedi. Çalışmayan emeklilere verildi.
Ya bu bu bak bu gerçekten bak bak.
Bugün çalışan emekli neye çalışıyor abi?
Yani gerçekten zor durumda olanlara verildi. Yani şartlar ağır var.
Ortada demek ki bir zor durum var yani.
Ben onu ama hayır söyledim.
Ama biraz önce onu demiyordunuz ama. Evet.
Yani şu dünyanın şu durumuna baktığımda gayet normal yani her şey. Yani her daha evvel daha mı iyiydi yani? Çok mu güzeldi her şey? Güllük gülistanlık bir yerde yaşıyorduk da bozuldu mu?
Yani neydi?
Daha iyi oldu. Şöyle bir şey, şöyle bir şey var abi.
Yedi buçuk lira. Ha, iyileşecek ama yani birkaç daha olacak.
Şimdi daha daha iyi olacak iktidar, yani yirmi bir yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. Örnek vermek gerekirse Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz, e, hatırlarsanız, şu hafızanızı yoklarsanız veya Google amcaya girdiğinizde sizin önünüze, do-, dolayısıyla ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı on dört Mayıs'ta?
Evet. Ben biliyorum, ben takip ediyorum her şeyi. Ne dedi?
Bize oy verin, her şeyi düzelteceğiz dedi. E, seçim biter bitmez zam yağmuru adeta böyle yani üzerimizde çullanmış durumda.
Tamam, düzeliyor işte. Ya kim bunu, yani Tayyip Erdoğan mı yaptı bunu? Hükümet mi yaptı direkt yani? E işte Erdoğan, manipülasyonlar yapılıyor yani.
Ben ekonomistim diyordu Sayın Cumhurbaşkanı. Biz bu zamları önleriz.
Ya başkaları da neler dedi. Biz onları da duyduk.
Abi başkaları diyorsunuz da yirmi bir yıllık iktidardan bahsediyoruz abi.
E tamam.
Yani üç günlük, üç yıllık, beş yıllık iktidardan bahsediyoruz.
Ya bunu bu halk seçmiyor mu? Niye seçtiniz? Seçmeyeydiniz o zaman. Madem beğenmediniz, hoş değil, bu durumu bu düzeltemeyecek. Neden getirdiniz?
O zaman seçmediğiniz der deyince aklıma bir şey getirdin.
Tamam.
Vatandaşın muhalefete de bir güveni yok herhalde abi.
Ya muhalefet mi var ki güven olsun ya? Nerede Türkiye'nin e, karşısında olan varsa o söylemi geliştiriyor. Yani nasıl ona, yani bak daha beter, bin kat beter olsa bundan yine bu millet muhalefeti getirmez. Yani ya kendilerini düzeltecekler.
Muhalefetten bahsediyorum.
Tabii canım. Yani ya ekmeğine, soğanla, patatesle bu işler olmaz. Yani aç, aç kalırız yine vermeyiz yani.
Ablacığım nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Size de.
Ee, Ocak ayında asgari ücretle emeklilere bir zam yapılması öngörülüyor. yedi bin beş yüz lira alan emeklilerin maaşlarının on iki bin liraya çıkartılması sizce yeterli mi on iki bin lira?
İnşallah. Evet, alıyorum. İnşallah. Ya en azından yedi buçuk liraya göre o iyi bir şey. En azından iyi yani, hiç yedi buçuk lira hiçbir şey etmiyor. Şimdi bir geldim, ben Gemlik'te oturuyorum ve beş bin lira para harcadım gidiyorum. Ne, nereye?
Ne aldın abla?
Aha işte tişört, kazak, pantolon.
Ha, yani e, giyim eşyası aldın.
Aynen öyle. Yiye, yiyecek hiç yetmiyor.
Gıda masrafı ne kadar, ne yapıyor?
Gıda hiç yetmiyor.
Mesela örnek veriyorum, markete gittin, peynir, zeytin, tereyağı falan filan aldın.
Markete gittiğimiz zaman aha, tereyağı yok, bir kere kaldır.
Öyle mi? Margarine devam.
Et yok. Kıyma yok. Ya onlar vallahi alamıyorum.
E senin bunlar hakkın değil mi yemek abla?
Ama yiyemiyoruz işte, alamıyoruz. Alamayınca ne yapayım?
Bunları yani senin alamamana kim engel oldu?
Ya vallahi bilmiyorum, ortalığın durumu diyorlar. Biz de bir şey demiyor. Yani herkes öyle. Gidişat bu, yani fakirlik var, şey var, yoksulluk var diyorlar. Biz de e, boyun eğiyoruz, ne diyelim?
Balık alabiliyorum abla, Gemlikliyim dedin ya.
yüz lira. yüz lira balık nasıl alayım?
Balığın bu kadar pahalı olmasının sebebi ne sence?
Vallahi on, onda da bilmiyorum ya. Bilmiyorum bunun
Ba- balığın bence e, bence değil yani e, pahalı olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi akaryakıt zamlarından dolayı.
bir karışıklık var. E, balık yerinde.
Yani
Vallahi niye aha buradan denizden tut buraya getiriyorlar. E bu kadar hani ne akar?
ama denizden tutuyor da abla, o motorlu kayık e, suyla çalışmıyor yani.
Ya vallahi. Ya bu kadar olmaz ama nereye gidiyor? Ne kadar gidiyor? Bizim çevre öylece balık. Ama getirdikleri sana yüzde yüz elli, yüzde iki yüz. Ya Allah aşkına vallahi bir...
Abla kime oy verdiniz geçtiğimiz seçimde?
Ben AK Particiyim.
AK Parti yani yine de vazgeçmem. Öbürüne verseydim P K K'dan korktum. Yani adam P K K'yı getirip başımıza oturtacaktı. Ve onun için
Peki abla bu pahalılığı kim yaptı o zaman?
vallahi işine gelen yapıyor. Bütün pazarcılar kendi bildiği gibi yapıyor.
Peki ablacığım bu pazarcılar kafasına göre zam yapıyor diyorsun ya.
Kafasına göre zam yapıyorlar gerçekten.
Bir dakika şimdi. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi iki seneden beri? Fahiş fiyatları engelleyeceğiz dedi. Neden engellenmiyor?
E, engelleyemiyor ya kardeşim, tutamıyor ki. Kimse e, gücü yetmiyor tabii ki.
Gücü mü yetmiyor abla?
Adamın ki ya kö, diyor ama herkes kendi bildiğin gibi yapıyor. Herkes ki o, li, ama o lider iyi ki başımızda. Gerçekten iyi ki başımızda yine de liderimiz. Allah ondan razı olsun.
Kardeş merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin kardeşim. Ee, asgari ücrete ve biliyorsun emekli maaşlarına Ocak ayında bir zam yapılacak.
Evet.
Bu zammın yani yüzde otuz beş yüzde kırk civarlarında olması öngörülüyor. Sence yeterli mi?
Abi, bence tek kişi için yeterli bir öğrenci için falan ama bir aile geçindirmek isteyen insanlar için bu yeterli bir fiyat değil.
Yani mesela şimdi yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alan emeklinin maaşı on iki bin lira civarlarında olması bekleniyor. Sence yeterli mi emekli için bu?
Ya emekli için bence biraz ya biraz daha fazla olabilir. Ya on iki bin on beş bine çekilebilir bence benim gözümde. Ama çalışan bir insan için mesela genç bir insan için yani on sekiz binin altında yirmi binin altında olmaması gerek.
O da işte asgari ücretinde on altı bin lira olması bekleniyormuş. on bir bin dört yüz liraya.
Ya on altı bin lira bir tek kişi yani bir insan içinse ufak bir şehirde ideal ama büyük şehirlerde öğrenciler için özellikle bu çok düşük geliyor bana. Ben kendim ben hem öğrenciyim hem çalışıyorum.
Sen öğrenci misin? Oo. Evine katkıda bulunuyorsun.
Kendime katkıda bulunuyorum daha çok. Kendi birikim yapıyorum.
Tamam. Yani kendime birikim yapıyorum der, derken ne yapıyorsun?
E,
Yol masrafları, efendim kitap masrafı.
Ya yol masraflarım çıkıyor, kitap masraflarım, yemek masraflarım çıkıyor. Ya gezeceksem, tozacaksam işte bir iki hafta paramı harcamıyorum. O zaman anca bir iki günlük bir yerlere çıkabiliyorum. Onun dışında hani çalışan arkadaşlarım var devamlı olarak. Onlar daha zor geçiniyorlar. Ben kendim Bursalı olduğum için benim için çok sıkıntı olmuyor ama e, yurtta kalan çoğu ki- arkadaşım da yurtta da kalamıyor. Yurtlar da çok dolu olduğu için. Evde kalan arkadaşlarımız falan çok zorlanıyor bu konuda. Ya
Aileler onlara e, destek olamıyorlar mı?
aileler de ne, ne kadar destek olacaklar hani. Ki ailesi de asgari ücret çalışıyor desen çok zor abi.
Sen ailene destek olamıyorsun ama yük de olmuyorsun o zaman. Öyle diyelim.
Çok da yük olmuyor. Gene yük oluyoruz ama.
Asgari ücretle e, emekli maaşlarına Ocak ayında bir zam söz konusu.
Evet. Evet.
yüzde otuz beş kırk civarlarında yapılacağı öngörülüyor.
Evet.
Yeterli olur mu sence?
Kesinlikle yeterli değil. Ben emekliyim. Aldığım para yedi buçuk milyar ve en yüksek yerden yattığı halde yedi buçuk milyar. Aldığımız para zaten eriyor. Bunu da Tayyip Erdoğan farkında. Ama gel gelelim kimse ses çıkarmıyor. Ben çalışıyorum.
Çalışıyor mu? Çift dikiş yapıyorsun yani.
Evet, çalıştığım halde yetiştiremiyorum. Ben üç çocuk babasıyım. Evim kira değil, bir şey değil. Allah'ıma bin şükür. Ama iki maaş aldığım halde yetiştiremiyorum. Eşim de çalışıyor, gene yetiştiremiyorum.
Eşin de çalışıyor.
Evet, eş, üç maaş giriyor eve, gene yetişmiyor. Niçin? Bir markete giriyorsun, dört buçuk milyardan aşağı çıkamıyorsun.
E benzin almaya kalkıyorum, depom bir milyardan aşağıda olmuyor. Bunların farkında değil mi bu adam? Yani buna gidişatı niye dur demiyor? Bunların hepsi farkında ve inanmıyorum, zammam da olayı yalan. İnanmıyorum. Adamın her lafı yalan yani. Kesinlikle inanmıyorum.
Oy verdin mi abi?
Verdim. Vermez olaydım. Ve köpeke kadar pişmanım.
Pişmansın.
Bak ciddi kalbimden söylüyorum. Bu adam oy verdiğim için köpeke kadar pişmanım. Çünkü beklemiyorduk böyle rezilliği.
Peki bir şey söyleyeceğim kardeş.
Buyurun.
Köpekler kadar pişmanım falan ifadeleri kullanıyorsun.
Evet.
Yakın çevren veya işte e, gazeteler, televizyonlar bu konuda e, bir takım şeyleri izlemedin mi?
Evet.
Seni uyarmadılar mı?
Uyardılar ama biz dedik güvendik. Dedik çünkü her çıkışında bize denildi. İşte as, emekli yapacağız ama hakkını yemeyeceğiz. Emekli yaptınız ama hakkını nasıl yemiyorsunuz ya? yedi buçuk milyarla ben ne yapabilirim?
Peki kardeş, kandırıldığını düşünüyor mu?
Düşünüyorum, evet, kandırıldığımı resmen düşünüyorum. Ve utanmadan çıkıyor halen televizyona zam yapacağım diyor. Ve kesinlikle o da yalan. Bir kuruş zam verilmeyecek. Verdiği para da eriyip gidiyor.
Nereye gidiyor ülkenin durumu?
Gidişat Allah yardımcınız olsun. Kötüye gidiyoruz. E, beterin beterine gidiyoruz. Bu bir, bir gerçek. Ve bu da bunun bilincinde ama kimse de ses çıkarmıyor. Madem sen bu en kısa lafı, sen İsrail vuruyor. Niye Avrupa'nın bir ülkesi demiyor? Sen ne yapıyorsun? Niye vuramıyorum istese bir tane Avrupa? Güçlü yok mu İsrail'den başka ülke? Var. Niye ses çıkarmıyorlar? O kadar katliam niye yapılıyor? Niye göz yumuyorlar? Lafla ben de derim ya İsrail sen ne yapıyorsun diye. Niye durdurmuyor? Bunların vebalini ödeyebilecek mi Tayyip Erdoğan? Onu söylesin bize.
Abi e, nasılsınız diyorum. İyi, iyiyim dediniz.
Evet.
Ekonomik durumunuz da iyi mi?
Ekonomik durumda iyi çok şükür elhamdülillah. Yani devlet, yani kendimiz olarak iyiyiz yani.
Sen şahıs olarak iyi misin ekonomik anlamda?
İyiyim. İyiyim şu anda yani.
Ne iş yapıyorsunuz abi?
O, ben kaynakçıyım, gazaltı kaynakçısıyım.
Yani sanatkarsın.
Sanatkarım, evet. Emekliyim.
Em, o emeklisin.
Evet, hem de hatun da emekli oldu. İdare ediyoruz Allah'a şükür.
Siz o zaman sizin ekonomik durumunuz iyi.
İyi.
Çünkü neden siz çalışıyorsunuz? Yenge hanım emekli, siz emekli.
Evet. Evet.
Peki siz ve yenge hanım emekli olmamış olsaydı ne olurdu abi?
O zaman tabii ki zor olurdu yani. Tabii ki zor olurdu. Onun için de bayağı mücadele etmeye devam edecektik yani.
Ocak ayında bir zam yap, e, gelecek emeklilere ve asgari ücretlere. Emeklilerin maaşının on iki bin lira civarlarında olması öngörülüyor. Yani ekonomistler bu ifadeleri kullanıyorlar. Aldıkları kulis bilgilerine dayanarak.
Evet.
E, emek, e, asgari ücret de on altı bin civarlarında olacakmış. Sizce yeterli mi?
Bence yetersiz yani. Mantıklı düşündüğün zaman. Çünkü enflasyon farkı yani hem maddi olarak yiyecek içecek yükseldikten sonra hiçbir şeyi kalmayacak tabii ki. Yani durum çok dikkatli incelediğimiz zaman, baktığın zaman ileriye doğru yüz elli milyon lira mesela on beş milyon lira vermiş olsa hadi kurtaracak. Ama on iki milyon lira kurtarmaz.
Neden dersen ekmeğe de zam yapacak. Adam tabii ki yağa da, şekere de zam yapacak. Mantıklı düşünün, kiraya da yükseltecek.
Zaten kiralar insanların üzerine bir kabus gibi çökmüş.
Zaten depremde sanki biz yani depremden sonra kiraların yükselmesi şok oldu zaten. Hani mantıklı düşündüğün zaman depremlerde depremden sonra on milyon lira. Ondan önce kiralar, mesela şurada ben dükkan tutmak istedim. Dükkan tutmaya gittim. Adam dört milyona yan taraftaki oturuyor, bana on iki milyona kiraya verecek. Ben adı tutabilir miyim onu? Tutamam yani.
Abi asgari ücrette biliyorsun emekli maaşları eriyor.
Evet.
Ee, zam yağmuru karşısında enflasyon. İşte Ocak ayında bir zam yapılması, artış yapılması bekleniyor.
Evet.
Artışın da yüzde otuz beş yüzde kırk civarlarında olması öngörülüyor. Sizce yeterli mi? Yeterli olur mu?
Yani şu şartlarda kimseye yetmez tabii. Ama e, ben de yüzde elli yüzde altmış civarında diye bir duyumum var.
Evet.
Bilmiyorum olur olmaz ama.
Ekonomistlerin yani iktidar çevrelerinden aldığı bilgiler on iki bin lira en düşük emekli maaşı, on altı bin civarlarında da asgari ücret.
Evet. Evet.
Yani ondan dolayı zaten soruyorum yeterli olur mu diye.
Yani yeterli olmaz tabii ama bugün ne kadar zam yaparsanız yapın zaten yeterli olmayacak şu şartlarda. Yani hayatın biraz ucuzlaması lazım. E, maaşların artmasından ziyade.
Neden abi hayat ucuzlamıyor?
Hayat ucuzlamıyor. Onun malum sebepleri var yani.
Yani
İyi yönetilmiyoruz yani. Bunu bu kadar açık ve net yani. Üretmekten uzaklaştık. Biz şimdi e tabii yani biz şimdi e, dokuma işi yapıyoruz.
üretim yok değil mi?
E, bundan iki sene önce e, ödediğimiz elektrik faturası otuz beş kırk bin lira bandındayken şu anda iki yüz elli üç yüz bin liralara geldi. E, şimdi asgari ücretin artmasının e, evet az şu anda arttırılması lazım.
Ama bunlar sizin işveren olarak sırtınıza binecek.
Evet tabii bu bizim sırtımıza binecek. Devlet bu konuda herhangi bir şey inisiyatif almıyor yani.
Yok, devlet değil, iktidar. İktidar.
İktidar ha yani e, şu anda ülkeyi yönetenler bununla ilgili bir e, şey almıyorlar, bir aksiyon almıyorlar. E, Doğal olarak biz de e, bunun altında eziliyoruz. E, bu sefer ne yapıyoruz? Yani e, bugün kenarda üç beş kuruş parası olan faizle değerlendirip üretimden uzaklaşmaya çalışıyor.
Mesela faiz deyince abi çok önemli bir şey söyledin. üç yüz bin lirayı parayı faize yatıran bir vatandaş asgari ücrette yakın ma şey alıyormuş.
Evet, evet. O, o yüzden bu ortamda üretimin artması beklenemez zaten.
Düşünebiliyor musunuz? Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Al abi. Abi merhabalar.
Merhaba.
Ocak ayı yaklaşıyor. Emekli ve asgari ücretlilere bir zam söz konusu. Asgari ücret biliyorsunuz emekli yedi bin beş yüz lira alanlar aşağı yukarı sekiz milyon civarında ve çok zor durumdalar. Bu vatandaşların maaşlarının on iki bin civarlarında olması bekleniyormuş, öngörülüyor.
Doğru.
Asgari ücret de on altı bin civarlarında. Sizce yeterli mi abi?
Enflasyon oranı. Yok. Yani yirmi beş de olsa otuz da olsa şu hayat pahalılığında yetmeyecek ama Mehmet Şimşek bunun Açıklamasını yaptı zaten. Spoilerını verdi bunun. Bir kere zam yapılacak. Önceden iki kere yapılıyordu. Art iki bin yirmi dörtten sonra bir kere zam yapılacak. Ve adam ne dedi? Enflasyon temel sebebi ücretlerdeki çok hızlı artış dedi. Yani Mehmet Şimşek bunun zaten spoilerını verdi. Enflasyonu düşürebilmek için halkı alım gücünü düşürecekler mecburen. Mecburen. Ha, doğru bir politika mı? Evet. Ama çok yani sıkıntı çekeceğiz. iki bin yirmi üçten daha zor geçecek.
Bir de şu öngörülüyor mesela, örnek işte asgari ücrete zam yapıldığı zaman işveren üzerine bir maliyet çıkacak. Dolayısıyla bu maliyet de piyasaya yansımayacak mı?
Yansıyacak. Yapmasa da yansıyor işverene.
Ne olacak peki abi böyle? Yani nereye gidiyor o zaman? Karamsar bir tablo var ortada.
Ya zaten karamsar tablo hali hazırda var. Mehmet Şimşek adam satır aralarında şunu dedi. iki bin yirmi dört yirmi beşi silin dedi. Ev mi almak istiyorsun? Alamayacaksın. İş mi kurmak istiyorsun? Kuramayacaksın. Çünkü hiçbir şeye paran yetmeyecek.
İnsan gibi yaşadık.
A- adam bunu dedi yani. Açık açık dedi. Okuyabilene. Ama tabii on altı bin lira yapacak. Ocak ayından itibaren geçerli olacak. Asgari ücreti onun maaşını Şubat ayında alacak. Bir ay sonrasında alacak. O bir aylık sürede zaten bütün her şey eriyip gidecek.
Bir de şöyle, yani vatandaşın alım gücü düşünce ne olacak?
Aldığı zaman.
Zaten oluyor. Mesela örnek Eylül ayında insanlar, vatandaş ilk haftasında kredi kartı kullanımı ve gıda üzerinde yüzde elli bir artmış. Bu şu anlama geliyor. Borç acayip şekilde artıyor vatandaşın. Hacize giriyor, bilmem ne oluyor.
Ama şu da oluşmaya başlıyor. Artık bankalar kredi de vermiyor. Kredi kartı da vermemeye başlıyor artık bankalar. Yani bankalar da kemeri sıkmaya başladı artık. Çünkü or bankalar tarafında da çevrilecek bir para yok. Önceden neydi? Merkez Bankası bassın, dağılsın, bassın, dağılsın.
Yani şöyle bir durum var. Şimdi iki seneden mesela bir tablo çizdiniz. Hakikaten karanlık bir tablo. Bu iki senede ne olacak o zaman yurttaşın hali?
Aa, Mayıs ayında düşünselerdi. Mayıs ayında düşünselerdi. Yani çekeceğiz.
Peki Mayıs ayında düşünselerdi deyince aklıma malum seçimi getirdiniz. Eğer muhalefet kazanmış olsaydı, yani Millet İttifakı, sizce ülke refaha kavuşabilir miydi?
Hayır. Bu kafayla hayır. Ya benim bahsettiğim Mayıs'ı düşünseler dediğim tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu ve avane takım değil. Yani Kemal Kılıçdaroğlu kazansaydı ne halde olacağını adamın kaybettiğindeki tavrından görebiliyoruz zaten. İyi ki de kazanmadı. İyi ki de kazanmadı.
O zaman siz muhalefet açısından da bir karamsar tablo ortaya koyuyorsunuz haklı olarak.
E, muhalefet yok. Yok ki. E, yani yok. Adam orada milletvekili satıyor. Sattığı milletvekilleri meclis açılır açılmaz Kemal Kılıçdaroğlu'nu satıyorlar.
E, Adam ne diyor? Ben hesap uzmanıyım. Abi olma hesap uzmanı lütfen. Yapma artık sen hesap mesap yapma. Git evinde otur, yetmiş beş yaşındasın.
Torunlarını sev.
Torunu sev, torba sev. Hepimiz senin torunun oluruz.
Çiftçilik yap.
Hepimiz senin torunun oluruz bak. Sev bizi ama yapma yani. Ülke yönetiminde olma artık. Diğeri de olmasın. Uzun olan da olmasın. Hiçbir olmasın.
Teşekkür ederim.
Hani sulanmış kafalar kötü.
Ne olacak peki abi? O olmasın, bu olmasın.
Ya o olmasın bu olmasın, her ne kadar bazı söylemlerini beğenmesem de arkasında durmasam da şu anda sadece Türkçülük ve Atatürkçülüğü savunduğu için Zafer Partisi diyorum. Sadece Türkçülük ve Atatürkçülüğü savunduğu için. Çünkü şu anda savunmamız gereken en büyük olgu o.
Onu, e, Zafer Partisi'nde faşizmle suçluyorlar. Faşist bir parti olduğunla dolayı suçluyorlar.
Faşizm görmemişler. Faşizm görmemişler. Eğer Türklüğü savunmak ırkçılıksa, Türklüğü savunmak ırkçılıksa, faşistlikse, abi hepimiz en büyük faşist ve ırkçıyız o zaman.
Irkçı diyorlar. Faşistten ziyade ırkçı diyorlar.
Niye ben kendi ırkımı savunuyorum?
Asgari ücretli emekli maaşlarına biliyorsunuz Ocak ayında bir zam yapması, yapılacak. Sizce ne kadar olması lazım? Şu anda öngörülen yüzde otuz beş, yüzde kırk civarlarında öngörülüyormuş. Yeterli olur mu?
Zor bir soru. Yeterli olur mu? Ee, yetmez. İnsanlarda yetmiyor. Ama tabii mantık olarak e, tam rakamları ben bilemiyorum açıkçası.
Mesela on iki bin lira civarlarında olması bekleniyormuş yedi bin beş yüz lira emekli maaşı alan.
Evet. Evet. Evet.
on altı bin civarlarında da asgari ücret olması bekleniyormuş.
Evet.
Yani bu rakamlar yeterli olur mu emekliye?
Gene de şükür diyemek gerek bence. Hani herhalde yetmese de yettirmek lazım.
Abi nasıl yetilecek? Yani şu, şu, şükür, şükür.
<laughs> Abi şey e, zaten ben nasıl yettiğini ben de anlamıyorum. Millet yastık altı mıdır nedir? Herkes ortalıkta.
Acaba yastık altı mı yoksa bankalara ipotekliler mi?
Yok, bence hiçbiri değil. Yok, kredi de değil.
Kredi.
Bence nasıl ha?
Siz biraz ta- takip etmiyorsunuz. İnanılmaz derecede e, asgari ücretlinin de emeklilerin de bankalara adeta kelepçelenmiş durumdalar.
Kötü mü durum? Tabii. Herkesin bir onların değil ki. Gençlerin arabası, telefon.
O zaman ortada bir te, yani tefeci bankalar abluka altına almış durumda. E, belki de otuz milyona yakın insanı.
Doğru.